Başkanım, siyasete ilk Yeni Refah Partisi'nde mi girdiniz?
Aslında kıymetli Sait abim şöyle, tabii bizim lise çağlarımızda biz Milli Gençlik Teşkilatlarıyla, Milli Gençlik Vakıflarında değerli hocalarımız, büyüklerimizle birlikte tabii oralara temas ettik.
Evet. Başkanım, Şubat'ta kongreye gidiyorsunuz.
Evet.
Yeni isimler var mı?
Öyle, tabii biz bu arada atandığımız süreçte ilçe teşkilatımızı bir revize ettik zaten. Yeni isimleri kattık. Ama tabii ki bir değişikliğimiz olacak.
Merhaba, Gündem 34 izleyicileri. Bugün Kırmızı Koltuk konuğumuz Yeni Refah Partisi Pendik İlçe Başkanı Sayın Fatih Yavaş. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Efendim teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizleri gördük. Çok daha memnun olduk. Allah razı olsun. Bu arada yeni programımız, yeni yayın döneminde hayırlı uğurlu, bereketli olsun. Şahsınızda ve değerli ekibinize de başarılar diliyorum. Gündem 34 TV ailesine inşallah tekraren programlarınız başarılı olur, bereketli olur. Çok teşekkür ediyorum. Efendim bendeniz Fatih Yavaş, Yeniden Refah Partisi'nin Pendik İlçe Başkanıyım. Aslen Sakarya Geyveliyim. 23.12.1976 İstanbul Pendik doğumluyum. Pendik'imizin güzel semti olan, güzel mahallesi olan Güzelyalı Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Doğma büyüme Pendikliyiz. Tabii Rabbimiz son nefesimizi nerede alır onu bilemiyoruz ama ömrümüz yettiği müddetçe hem burada ticaret yapıyoruz hem de siyaset faaliyetleriyle uğraşıyoruz. Aynı zamanda kimya sektöründe faaliyet gösteren bir işletmemiz var. Yukarıda Sanayi Mahallesi'nde. Evliyim, bir kız babasıyım. O da inşallah önümüzdeki sene üniversiteye hazırlanacak.
Maşallah.
Bu arada eğitim hayatında olan öğrencilerimize, üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize de buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Onlara da hayatta başarılar ve mutluluklar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz Sayın Başkanım bu güzel, nazik ziyaretinizden dolayı.
Estağfurullah.
Gündem 34 Medya olarak ve ekibimiz olarak sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, çalışmalarınızla ilgili Yeni Refah Partisi İlçe Başkanı oldunuz. Fahrettin Başkanımız belediye başkanı adayı oldu ve ileri etti.
Evet, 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 evet efendim.
Şu an ondan sonra siz devam ediyorsunuz.
Evet.
Anlatabilir misiniz bir fikirler?
Tabii tabii. Ben şöyle hem kısaca bir teşkilatlanma yapımızdan hem ilçemizden bahsedeyim müsaade ederseniz. Tabii ben ilçemizin kurucuları arasındayım. Pendik ilçemizin kurucular kurulu arasındayım. Kurucu başkanımız malumunuz Fahrettin Karakurt başkanımız. Kendisi belediye başkanlığı döneminde mecburiyetten teamüller gereği istifa edip belediye başkanı adaylığını açıkladı. Biz de kendisine bu süreçte vekaleten ilçe başkanlığı görevini genel merkezimiz ve il başkanlığımızın tebliğleriyle yürütmeye gayret ettik. Tabii biz bunu her yerde gururla ve iftiharla söylüyorum. Sevgili abimizden, Fahrettin Başkanımızdan çok kıymetli bir miras aldık.
Önce abiliği, dostluğu, kardeşliği, sonra da teşkilatlanma yapısını öğrendik. Tabii Fahrettin Başkanımızın teşkilatlanma olarak birçok birikimi var. Bize de birçok öğretisi var ve kanaati var. Bunu yadsınamaz vaziyette hissettik. Tabii ben ilçemizde ilk olarak Siyasi İşler Birim Başkanı olarak göreve geldim. Akabinde Cumhurbaşkanlığı Milletvekili seçiminde SKM Başkanlığı, sonrasında Teşkilatlanma Başkanlığı ve son yerel seçimlerde de 31 Mart 2024 tarihinde icra ettiğimiz yerel seçimlerde de ilçe başkanlığına vekalet ettik. Ve akabinde de genel merkezimizin Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanımızın görevlendirmesi ve il başkanımızın da teveccühüyle Yeniden Refah Partisi'ne ilçe başkanı olarak atandık. Ve halen de görevimizi sürdürüyoruz. Bu arada tabii bunu da buradan ekranları başında olan sevgili dostlarımıza ve Pendikli hemşehrilerimize ifade edelim. İnşallah Ocak ayının sonunda 3. olan kongremizi hayırlısıyla yapacağız. Sizlerin de bizleri tabii muhakkak ki davet edeceğiz.
Evet.
İnşallah sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. İlçemiz çalışmaları hakkında da şöyle kısa bir bilgi arz edeyim.
Onları ben soracağım Sayın Başkanım, siyasete ilk Yeni Refah Partisi'nden mi girdiniz?
Hay hay, peki buyurun başkanım. Aslında kıymetli Sait abim şöyle, tabii bizim lise çağlarımızda biz Milli Gençlik Teşkilatlarıyla, Milli Gençlik Vakıflarında değerli hocalarımız, büyüklerimizle birlikte tabii oralara temas ettik. Yani hep birlikte abi, kardeş bir kompozit bir yapımız oldu. Onlar bize milli manevi şuurlarımızı aktardılar. Ahlak ve maneviyat esaslı bir birey olma hususunda bize çok büyük dersler ve öğütler verdiler, öğretiler verdiler. Tabii biz siyasete Yeniden Refah Partisi teşkilatlarının kurulmasıyla 2018 yılında biz de Bismillah dedik. Yani ilk defa siyasi tecrübemizi Yeniden Refah Partisi teşkilatlarında öğrendik, başladık ve devam ediyoruz.
Hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Amin inşallah abi.
Başkanım, mahalle başkanları ve delege usulü sizde de var mı?
Evet.
Seçime diyelim Şubat'ta seçim yapacaksınız.
Evet, şöyle arz edeyim. Tabii bizim teşkilatlanma yapımızda, teşkilatlanma modelimizde mahalle teşkilatları çok çok önemli. Biz bunu her yerde de ifade ediyorum. Mahalle teşkilatları bizim olmazsa olmazımız. Mahalle teşkilatlarında ne kadar kuvvetli ve ne kadar muktedir olursak bu ilçeye, ile ve genel merkeze de yansıması bir o kadar kuvvetli oluyor. Tabii bizim delegasyon sistemimiz şöyle. Tabii mahalle teşkilatlarımızdaki mahalle başkanlarımızdan biz ilçe delegelerimizi isteyeceğiz seçime ve kongreye gideceğimiz süreçte. Onların tavsiyeleri ve onların İstikamet çizdikleri isimler üzerinde biz delege listemizi kendilerinden alacağız. Tabii ki biz de bakacağız bu isimlere. Kim, nedir, nedir, ne değildir. Daha sonra kendimiz bir ilçe delegasyon listesi oluşturacağız ve seçime öyle gideceğiz. Ama tabii Milli Görüş Teşkilatlarında siz de bizlerden çok çok daha tecrübelisiniz. Hiçbir zaman böyle ikili aday veya bir başka işte görev tevdi edilen adayın karşısına başka bir aday çıkmamıştır.
Evet.
Bizde de tabii Rabbim nasip ederse biz de Ocak ayındaki üçüncü olan kongremizde ilçe başkanı olarak delegemizin karşısına geçeceğiz ve bizi oylamasını isteyeceğiz.
Evet.
Böyle bir içtihatimiz ve yolumuz var efendim.
Evet. Başkanım, yerel seçimlerden kaç bin oy aldınız?
<clears throat> Şimdi efendim yerel seçimlerde tabii 31 Mart tarihli yerel seçimlerinde biz aslında tabii beklentilerimiz bizim çok çok daha fazlaydı. Ama şu anlamda belki olumlu bakmak gerekiyor. Biz Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde ilk defa seçime girmiştiniz malumunuz. Biz İstanbul'da %4 yani yüzdelik dilimde %4 oy alan en büyük ilçeydik. Yani Yeniden Refah Partisi teşkilatları içinde. Bunun sayısal karşılığı da 20 bine tekamül ediyordu. Yani İstanbul'da sayısal olarak 20 bin oy aldık. Yerel seçimlerde gene aynı oy oranımızı koruduk. Yani %4'lük bir oy oranımızı koruduk. Ama il genel meclis seçimlerinde 4.55'lik bir oya hakim olduk. Yani il genel meclis üyeliği seçiminde oyumuzu biraz daha arttırdık. Ama tabii malumunuz seçmen sayısı, sandığa giden seçmen sayısı düşük olduğu için bizim oy oranımız stabil kaldı.
Evet.
Yani gene biz genel seçimlerde almış olduğumuz oy sayısını koruduk. Yaklaşık 20 bine yakın oy aldık ve %4'lük oy dilimiyle gene bir önceki genel seçimlerdeki oyumuzu tekrar etmiş olduk efendim.
Başkanım, o seçmen dediğiniz zaman seçmen tabii ki sandığa gitmedi. Ama geçseydi de belki AK Parti'nin seçmeniydi bence.
Evet, evet.
Şunu.
Tabii yani biz bu iktisadi ve matematiksel hesapları yaptık kıymetli abim. Sizin de arz ettiğiniz gibi. Tabii AK Parti'nin küskün bir seçmen kitlesi olduğu aşikar. Yani tabii burada çok gündeme geldiği için söylüyorum. Şu anda da son dönemdeki işte maaş zamlarıyla tekrar gündeme geldi. O dönem malum Sayın Cumhurbaşkanımızın emekliye, işçiye yani çok böyle kayda değer bir zam <clears throat> olmadığı için bu anlamda işte orada bir küskün seçmen kitlesi oluştuğu görüldü. Bu hem tablolara hem de sandığa yansıdı. Oy kullanan seçmen sayısına da yansıdı.
Tabii onun ölçüsünü şu an yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz bilemiyorum ama biz şuna inanıyoruz. Tabii burada da bizim muhakkak ki belki bir eksikliğimiz olmuş olabilir. Bir öz eleştiri yapmak gerekirse. Seçmeni bir kere o sandığa kesinlikle getirmek gerekiyordu. Yani kamuoyu kanaatini kullanmak adına. Ama tabii biraz da göreceli bir kavram. Sizin de arz ettiğiniz gibi AK Parti'nin bir seçmen kitlesinin o seçime gitmediği söylendi. Biz de buna şahit olduk. Ama biz inşallah onların da bir sonraki seçimde, işte ilk malumunuz seçim 2028'deki Cumhurbaşkanlığı seçimi, sonrasında da 2029'da eğer erken seçim olmazsa yerel seçim, biz bütün oylara, bütün işçi, emekçi kardeşlerimizin, abilerimizin oylarına talibiz. Yeniden Refah Partisi olarak elimizden geldiği kadar da bu anlamda ahlaklı ve doğru bir siyaset yapmaya da gayret ediyoruz.
Evet. Başkanım, Şubat'ta kongreye gidiyorsunuz.
Evet.
Yeni isimler var mı?
Efendim şöyle, tabii biz bu arada atandığımız süreçte ilçe teşkilatımızı bir revize ettik zaten. Yeni isimleri kattık. Ama tabii ki bir değişikliğimiz olacak. Gene listelerimizde, yönetim listemizde, ana kademe listemizde bir değişiklikler olacak ama %80, %90 genel şablonumuzu koruyacağız. Ama birkaç arkadaşımızı daha yönetim kurulumuza ilave edeceğiz, ekleyeceğiz. Görüştüğümüz kıymetli dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Pendik'te sevilen, sayılan isimler var. İnşallah onlarla da son şekli vereceğiz. Şubat ayında da inşallah en geç Şubat ayında, Ocak'ta planlıyoruz ama onları da listemize dahil edeceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, kadın kolları ve gençlik kolları var mı?
Evet.
Çalışıyor mu şu anda?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki efendim. Bizim olmazsa olmazımız zaten hanım kollarımız ve gençlik teşkilatımız. Biz tırnak içinde ifade edeyim. Yani onlar bizim itici motor gücümüz. Onlar olmadan zaten biz teşkilatlanma yapımızı tam anlamıyla kurduk diyemeyiz. Şu an Gençlik Kolları Başkanımız da yaklaşık 1,5-2 aylık bir görev değişimi oldu. Yeni bir Gençlik Kolları Başkanımız göreve geldi. Kendisiyle tanıştık. Kendisini göreve layık gördük. Çok ciddi bir kadrolaşma ve ekiple birlikte inşallah onlar da faaliyetlerine devam ediyorlar. Buradan onlara teşekkür ediyorum gençlik kollarımıza. Ayrıca hanım kollarımızı da ifade etmek istiyorum. Hanım Kolları Başkanımız Türkan Nazlıgül hanımefendi. Tabii hanım kollarımız Milli Görüş Teşkilatlarında çok önem arz etmiştir. Sizler de bildiğiniz gibi. Kendileri sağ olsunlar hiçbir böyle hava muhalefetine, zor şarta aldırış etmeden bugün de Çamçeşme Mahallesi'nde bir esnaf ve stand çalışmamız vardı. Bugün sağ olsunlar bize eşlik ettiler. Ona da teşekkür ediyorum burada. Çok ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Hatta bizden daha gayretli diyebilirim bu anlamda.
Evet. Başkanım, o zaman şu anda partinin içini bitirmeden
Estağfurullah.
İl başkanı da gerçekten çok başarılı bir iyi il başkanı geldi, çalışkan.
Evet, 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 evet. Siz de tanışmıştınız.
Evet, gerçekten biz de takdir ediyoruz, takip ediyoruz.
Evet, evet efendim.
Hayrettin Başkanım da aynı onu ekibe uydu.
Evet, evet, evet efendim.
Onlara da teşekkür ediyoruz. Onlara da buradan selamlar olsun.
Aleykümselam.
Ondan sonra Sayın Başkanım bir de yapacağınız faaliyetler, çalışmalar mahallelerde şu anda neler yapıyorsunuz?
Hay hay, hay hay. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hemen arz edeyim efendim. Malumunuz Pendik'imizin 36 tane mahallesi var.
Evet.
Köylerimiz dahil. Mahalle statüsünde onlarda. Şimdi mahalle teşkilatlarımız zikrettiğim gibi daha önce çok önemli bizim için. Mahalle teşkilatlarımızda 36 mahallenin tamamını şu an kuramadık. Biraz birkaç eksiğimiz var. Onlarla ilgili görüşmelerimiz ve çalışmalarımız devam ediyor. Ama biz mahalle teşkilatlarımızı ve mahalle başkanlıklarımızı kurduğumuz zaman ve bunları işlevsel bir şekilde çalıştırdığımız zaman bunu net bir şekilde buradan ifade etmek istiyorum. Seçimi aldık demektir. Çünkü mahalle başkanlarımız ve mahalle teşkilatlarımız o mahallenin tabiri caizse mülki amiri. Her sandığı, her evi, her sokağı, her daireyi gayet iyi bilmeleri gerekiyor. Oradaki demografik yapıyı, seçmen yapısını, oradaki oy dağılımlarını biz bunları tabii ki kendilerine veriyoruz, bu çalışmaları yapıyoruz. Mahallelerimizde bu çalışmaları da başlattık. Pendik'imizde Pendik'i 7 bölgeye ayırdık. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve yedinci bölge olarak Pendik'i 7'ye ayırdık. Mahallelerimizi birleştirdik.
Takip edebiliyor musun bölge bölge?
Tabii tabii tabii. Yani mesela Kurtköy,
Diğer partilerde 3-4 bölge var. Evet.
evet, yani biz daha böyle Interland'ı daha böyle daha ulaşılabilir vaziyete geçirmek için, daha kolay ulaşılabilir vaziyete getirmek için 7'ye böldük. Mesela Kurtköy, Şıhlı, efendime söyleyeyim Sultan,
Sülüntepe.
Sülüntepe, Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde bir bölge yaptık. Diğer bölgeleri Kavakpınar, Esenler, Çamçeşme bunları bir bölgeye daha ayırdık. Ve bunlara da bir bölge başkanı görevlendirdik. O bölge başkanları da bizim yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımız. Bu bölge başkanları o mahallenin otokontrolünü yapıyorlar. Rutin toplantılarını yapıyorlar. Her mahallemizdeki her mahalle başkanını dinliyorlar. Onların anlık sıkıntılarını veya yapılması gerekenlerini haftalık bizim icra ve yönetim toplantımızda bize getiriyorlar. Biz de o haftaki aksiyon planımıza onu alıp hızlı bir şekilde taleplerini ve isteklerini yerine getiriyoruz. Bu anlamda şunu da ifade edeyim. İnşallah bu kongre sürecinden sonra bu 7 bölgede birer mahalle temsilciliği, mahalle başkanlığı açacağız. Bunun için de altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz. Teşkilatlanma başkanımız ve diğer komisyon üyelerimizle birlikte. Orada irtibat bürolarımızı açacağız ve vatandaşımızla mahalle teşkilatlarını o noktalarda inşallah buluşturacağız.
İnşallah. İnşallah. Başkanım, Pendik <clears throat> protokolüyle siyasi partilerle nasıl aranız?
Evet, evet, evet. Tabii biz son derece uyumlu insanlarız ve uyumlu bir siyasi partiyiz. Bu uyum başta nezaket gereği, nezaketli bir yapıda olmamız gereği biz bu protokol ve Pendik'imizdeki diğer siyasi parti başkanlarımızla çok yakinen istişarelerimiz ve görüşmelerimiz var. Ben burada genel başkanımızın şu sözünü çok önemsiyorum. Biz kurulduğumuzda biz siyasete nezaket getireceğiz dedi. Yani tırnak içinde ifade ediyorum. Didişme, çatışma, kavga siyaseti değil, siyasete bir üslup, bir nezaket getirmek için Yeniden Refah Partisi varoluş temellerinden bir tanesi de en önemlisi de budur. Zaten bu bizim biliyorsunuz rahmetli Cennet Mekan Necmettin Erbakan hocamızdan bize miras kalan bir detaydır. Bunu da sağ olsun Genel Başkanımız bütün teşkilatlara her defasında tavsiye ediyor. Biz de bu tavsiyesine ve öğretisine uyuyoruz. Biz Pendik'teki diğer siyasi partilerle gayet iyi anlaşıyoruz. Marjinal olmayan, teröre iktisat etmemiş, teröre bulaşmamış veya bu vatana, bu millete, bu bayrağı kastetmemiş her siyasi partiyle, her grupla görüşüyoruz, görüşeceğiz de. Burada ne dil ayrımı, ne ırk ayrımı, ne mezhep ayrımı hiçbir şey gözetmiyoruz. Son derece yakın ilişkilerimiz var. Pendik'imizin işte malumunuz bir 15-20 gün önce biz de annemizi kaybettik.
Evet. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Rabbim bütün büyüklerimize de rahmet rahmana kavuşan aile bireylerimize de inşallah rahmet eylesin.
Evet. Amin.
Peygamber Efendimizin sancı altında buluşmayı nasip etsin.
Amin.
Sağ olsun Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cin Bey aradı, sordu, ilgilendi. Sağ olsunlar geldiler. Kaymakam Bey de sağ olsun Sayın Kaymakamımız bizleri aradı. Diğer siyasi partiden dostlarımız, kardeşlerimiz bizi aradılar. Derneklerimiz, platformlarımız, hepsiyle istişaremiz var. Hiçbir problemimiz yok. Tabii ki siyaseten bakış açılarımız farklı olabilir. Bu gayet doğaldır. Ama biz dediğimiz gibi siyasete bir nezaket, bir üslup getirme tarzında hareket ediyoruz. Bu anlamda da ben özellikle teşkilatlarımıza da söylüyorum. Teşkilattaki arkadaşlarımıza da söylüyorum. Hiçbir zaman nezaketi, saygıyı bırakmadan siyaset yapmaya gayret ediyoruz.
Başkanım, bu asgari ücret olaylarına gündemde bir değinelim.
Evet, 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 evet.
Nasıl görüşünüzü alabilir miyiz?
Tabii malumunuz 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız, Çalışma Bakanımız asgari ücreti revize ettiler ve güncellediler.
22.104 lira olarak kamuoyuna deklare ettiler. Tabii <clears throat> yani bunun kabul edilebilirliğini tartışmıyorum bile. Yani çünkü ülkemizdeki hem ekonomik sıkıntıları biliyoruz, hem sosyoekonomik sıkıntıları biliyoruz. Bu maalesef ki işçi, emekçi kardeşlerimize tabiri caizse vurulmuş bir darbedir. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan'ın ifadeleriyle söylüyorum tekrar. Yani bugün açlık sınırı 40-45 bin lira civarında, yoksulluk sınırı neredeyse 35 bin liralarda, asgari ücretin 22.104 lira olması kesinlikle kabul edilemez bir durum. Tabii biz çok net bir ifadeyle Genel Başkanımız asgari ücretin 35 bin liradan aşağı olmaması hususunda bir talepte bulunmuştu hükümete ve işçi sendikalarına. Fakat maalesef ki işçi sendikaları da, orası da çok tartışılır bir konu. İşçiden yana mı yoksa işverenden yana mı onu da bilmiyoruz, onu da ölçemiyoruz maalesef ki.
Şimdi maalesef tabii ki başkanım işveren için de yani düşünmek lazım.
Evet.
Şimdi şu anda İktidar Partisi'ndeki olan 5-20 kişilik bir ekip vardır burada.
Evet.
20 kişilik ekibi İktidar Partisi 5 kişinin hakemlik yapar.
Evet.
Ha, sendikalardan 5 tane, sendika işverenlerden bunlar kendi aralarında anlaşmayı yapacak.
Evet. İşverenler. Evet.
Diyelim ki İktidar Partisi de ortamı bulacak.
Evet.
O şekilde şimdi tek İktidar Partisi'nin elinde değil ki 35 yesin.
Evet. Muhakkak ki, muhakkak, muhakkak, muhakkak ki, muhakkak.
Bu sefer işverenler tepki gösteriyor. Yani şimdi onlar
Ama yani ne üst taraf ne alt taraf, bunun bir orta noktada buluşulması gerekiyordu. Benim içimden, gönlümden geçeni ifade edeyim. Ben en azından 25 bin liranın altında olmayacağını düşünmüştüm. Bu benim için biraz sürpriz oldu. Tabii ki şimdi yani ülkemizdeki ekonomik buhranı görüyorsunuz. Tabii ki sıkıntıları görüyorsunuz. Kiraların neredeyse %60 zam oranlarının açıklandığı, işte bugünün enflasyonunun %45'ler, %50'lere dayandığı noktada işte %30 işçiye verilen zam çok böyle adaletli olmadı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Partimizin kurumsal kanaati de bu.
iş,
Umarım revize edilir, umarım düzeltilir. Sayın Cumhurbaşkanımız bu tip aksiyonları seviyor. Birkaç gün sonra çıkar. Çünkü ben gerçekten vatandaşımızı düşünerek hareket edilmesi gerektiğine inanıyorum. Bunun revize edilmesini gerçekten kendisinden arz ediyoruz, talep ediyoruz.
Sayın Fatih Erbakan Genel Başkanımız <clears throat> 2024-5 bütçesine red oy verdi.
Evet efendim. Evet, evet.
Ne? Sayın Başkanım.
Şimdi kıymetli abim, bunu şu denklemde özetleyebiliriz. Maalesef ki son 22 yılda, son 23 yılda hükümetimizin ekonomik politikaları borç, faiz ve vergi ekonomisine endekslendi. Bakın 22 yılda bunlar rakamlar, TÜİK'in sitesine girip bunları ölçebilirsiniz, görebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaklaşık 500 milyar dolara yakın faiz ödedi. Sadece faizden bahsediyorum, ana paradan bahsetmiyorum. Şimdi bakın bu faizle Türkiye herhalde iki defa yıkılır, iki defa da yapılırdı, tekrar inşa edilirdi. Şimdi biz zaten bizim bakış açımızda, bizim felsefemizde faiz zaten bizim hem dinimizce haram hem de bu anlamda bize ciddi anlamda borç yükü ve faiz yükü getiren bir sistem. Borç, vergi ve faiz ekonomisiyle hareket edildiği zaman maalesef ki işin içinden çıkılmaz bir hale ve bir sarmala dönüşüyor. Bakın Türkiye 2025 bütçesi 1.9 katrilyon dış borç ödeyecek. Bakın çok ciddi paralar bunlar. Bunların hepsi rakamlara yansıdı. Bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldü. Yani biz bu israf tarzıyla, bu borç yüküyle, borç faiz yüküyle maalesef bu ekonomimizi kısa dönemde orta vadeli programlar açıklanıyor, kısa vadeli ekonomik paketler açıklanıyor. Maalesef ki toparlama imkanımız yok gibi görünüyor. Tabii bu işi el birliğiyle düzelteceğiz. Genel Başkanımız da bu borç yükü, faiz yükü ve vergi yüküne daha tahammül edilemeyeceğini öngördüğü için maalesef bu programa, ekonomik programa, bütçe programına reddoyu verdi efendim.
Evet. Sayın Başkanım, Suriye siyasi görüşünüz nasıl?
Valla tabii şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her bir vatan evladı gibi vatanımızı, bayrağımızı çok seviyoruz. Tabii ki 10-12 yıl önce işte malumunuz bu Arap Baharı ile birlikte gelişen olayların Türkiye'ye yansıması ve Türkiye'ye olan zararı çok ciddi boyutlara ulaştı. Tabii devletin açıkladığı rakamlar takribi 4 milyon civarında göçmen oldu ama gayri resmi rakamlara göre kimi 8, kimi 9 milyon civarında rakamlar telaffuz ediliyor. Tabii biz dinimiz gereği her zaman gelene kucak açmış bir milletiz.
Aynen.
Ben bundan sonra da böyle olacağımıza inanıyorum. Ama bakın burada farklı bir sıkıntı oluşacak.
Tabii ki şu an belki bunun yansımalarını göremiyoruz ama bundan 15-20 yıl sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demografik yapısının değişmesi çok muhtemel görünüyor bu rakamlarla. Yani buradaki ben o bu şu diye ötekileştirmek istemiyorum. Yani ırkçı bir yaklaşımım da yok. Allah korusun böyle bir şey ifade etmiyorum ama bunun bir dengeye oturtulmasını istiyorum. Ya da öyle olması lazım. Bundan 20 yıl sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin demografik yapısı Suriye temelli bir demografik yapıya ulaşacaksa bu bizim bence çok ciddi beka problemimizdir. O zaman bunun hadiselerini, bunun sıkıntılarını anlayacağız. Tabii ki şu anki konjonktürde malumunuz Suriye'deki Şam rejimi devrildi. Esad Rusya'ya kaçtı ve ailesiyle birlikte gitti. Tabii orada Haşdi Şadi yani HTŞ grubunun bir liderliği var. Türkiye destekli bir liderlik olduğunu düşünüyorum. Türkiye destekli bir yapılanma olduğunu düşünüyorum. Burada tabii bu hassas dengeleri eğer HTŞ grubu iyi bir şekilde Türkiye ile koordineli bir şekilde entegre edip yürütürse ben Suriye'nin bundan sonra daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii böyle çok hamasi söylemlere de inanmıyorum. Şöyle olacağız, böyle olacağız falan, yani bunlar en azından şu kısa vadede çok mümkün görünmüyor. Tabii ki bizim orada malumunuz Suriye ile 780 kilometre, 800 kilometreye yakın bir sınır genişliğimiz var. Çok ciddi bir sınır. Burada malumunuz terör örgütlerinin o bölgelerden sızma ihtimalleri çok yüksek ve bunları daha önce yaşadık. Daha da azaldı tabii ki bu yapılan müdahalelerle belli bir orada baraj oluşturuldu. Belli bir tampon bölge oluşturuldu. Terörün bitmesi hususunda ben olumlu görüyorum. İnşallah bu terör kaynaklarını o noktalarda bizim vatanperver askerlerimiz, kolluk güçlerimiz, kolluk kuvvetlerimiz inşallah onları oradan temizleyecektir. Buna inanıyorum son derece, içten inanıyorum. Ve bu anlamda da Türkiye'ye katkısı olacaksa biz bunu destekleriz tabii ki. Ama şu kısa vadede ne olur ya da nereye evrilir tam bilemiyoruz ama inşallah Suriye'nin inşası noktasında bize katma değer sağlayacaksa, bize artısı olacaksa bu memnuniyetle karşılanır. Ben Suriye politikasının bu anlamda revize edilmesini gerektiğini düşünüyorum. Nihayetinde biraz da böyle reklam gibi olacak ama malumunuz Ahmet Davutoğlu o dönem başbakandı. İşte Şam'da Emevi Camii'nde cuma namazını kılacağız diyordu. 13 yıl sonra kılındı. İşte İbrahim Kalın MİT müsteşarımız orada cuma namazını kıldı. Tabii ki bu bizim için gurur verici.
Evet.
Yani siyaseten bakmıyorum. Bir vatan sevdalısı olarak bakıyorum bu olaya. İnşallah hayırlısı olur diyorum.
İnşallah hayırlısı olur.
Amin.
Sayın Başkanım, son olarak sayın kıymetli izleyicilerimize, bizi takip edenlere Mesajınız ve partililerinize mesajınız nedir?
Evet. Evet, ben tekrar teşekkür ediyorum. Bizleri burada konuk ettiniz, nezaket gösterdiniz, misafir ettiniz. Allah razı olsun. Tekrar programımız hayırlı olsun. Kıymetli Pendikli hemşerilerimize son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Biz siyasete nezaket getirmek için buradayız. Pendik'te yerel siyaset yapıyoruz. Ve Pendikli hemşerilerimizle günün her vakti bir aradayız. İnanın teşkilat çalışmalarımız o kadar yoğun ki kendi işimize, gücümüze, bazen evimize zaman ayıramıyoruz. Bakın bugün bir programımız vardı. Çamçeşme Mahallesi'nde esnaf ziyaretimiz vardı. Yarın da bir esnaf ziyaretimiz var. Biz gittiğimiz zaman vatandaş soruyor ya seçim değil hayırdır falan. Diyoruz ki işte şimdi seçim zamanı değil ama geçim zamanı. Yani biz vatandaşımızın her daim yanında olmaya gayret ediyoruz. Genel Başkanımızın her daim söylemleriyle siyaset yapmaya gayret ediyoruz ve bunu amaçlıyoruz. İnşallah bunun için de bundan sonra, bugünden sonra da Pendikli hemşerilerimizle haftanın her günü 7/24 mesai mevfu gözetmeksizin hep bir arada olacağız. Onları da inşallah teşkilatlarımıza, ilçelerimize bekliyoruz. Bizi tanısınlar. Biz zaten kendimizi tanıtmak için gayret gösteriyoruz ve daha da inşallah çok farklı çalışmalarımız olacak. Hepsine saygı, sevgi ve muhabbetlerimi iletiyorum. Yeniden Refah Partisi inşallah ahlak ve maneviyat düsturu ile milli görüş felsefesi ve adil düzen doktriniyle inşallah siyaset yapmaya devam edecek ve bu anlamda da vatanımıza, milletimize hayırlı ve faydalı işler yapacağımıza inanıyorum. Bunun için de sizlere söz veriyoruz.
Yeniden Refah Partisi Pendik İlçe Başkanı Sayın Fatih Yavaş'a biz de Gündem 34 TV olarak teşekkür ediyoruz. Sayın izleyicilerimiz, sizlere de Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz.